<clears throat> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün beni yan YouTube kanalımdan izliyorsunuz arkadaşlar şu anda. Yan YouTube kanalım. Artık arada bir bu kanalıma da video yükleyeceğim arkadaşlar. Pro oyuncu Ağdak mıydı neydi lan? Kas profilim. <laughs> Profilim kas yapmıştım arkadaşlar sanırsam. Evet, böyle bir kanal oluşturayım dedim. Bu kanalımın yani bu artık
Sosis adam.
arkadaşlar benim.
Sosis adam ke.
Evet, devam. Evet işte arkadaşlar, böyle bir yan hesap kurayım dedim. Arada bir buna da, arada bir de ana hesabıma video yükleyeceğim. Bu da bu yan hesabımın ilk videosu. Yan YouTube hesabımın ilk videosunu çekiyorum. Minecraft Game Mode'da bugün bir küçük bir ev yapacağız. O zaman başlayalım. Ben kamera açımı düzelteceğim bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi başladık bakalım. Şimdi biraz Game Mode'da oynayacağız. Çok Game Mode'da oynayacağız. Hep Game Mode'da oynayacağız. Şöyle. Şimdi geçelim. Aslında hangi bloklarda çoğunlukla ev yapmak isterim biliyor musunuz? Şunu bir tamam oldu. Ne lan onun ismini unuttum arkadaşlar. Allah bak. Ne diyorum? Arkadaşlar hatırlamaya çalışıyorum bloğun ismini. Ha, sonra hatırladım. Siyah beton. Bir de beyaz beton alacaktık. Evet, siyah ve beyaz beton karışımı ev yapacağız. Orada like atıp abone olmayı unutmayın. Çıkılda vurdu be. Hangi takımsın arkadaşlar? Daha küçük bir ev yapacağım arkadaşlar. Buraya gittikçe böyle şehir haline getireceğiz. Belki bu bölüm bitiremeyiz. Ama bilmiyorum.
Nice.
Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar ilk katı böyle yapmak istiyorum. No. Fazladan kalmıyor değil mi? Tamam. Şimdi evin öbür katlarını şöyle yapmak istiyorum. 1, 2, 3. 3 blokluk beyaz zaten. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam. Çok güzel bir tarz evimiz oluyor arkadaşlar. Şimdi evin kapısını buraya doğru yapacağım için. Oyun şu an kastı arkadaşlar. Dur bir dakika.
Şöyle bir şey olacak. Şuradan şu çitleri alacağız arkadaşlar. Kapı yeri neredeydi o sokuk yer? Heh. Kırmıştık, oyun bug'a giriyor. Herhalde böyle hemen geliyor. Burayı arkadaşlar bir tarz bir şey yapacağım şu an. Tarz bir şey uğraşıyorum, çok tarz. Arkadaşlar. Çok aslında büyük bir şey yapmayacağım arkadaşlar ya. Bu küçük bir villa olsun diyorum ben. O kadar anlamı kadar büyük olmasın bence. Bahçe yapıyorum şu an yani. Bahçe derken de evin giriş yerini yapıyorum. Bakın çok efsane. Burayı çit kapısıyla örteceğim. Bitti bu kadar. Böyle geliyorsunuz. Kapıyı açıyorsunuz. Giriyorsunuz. Buradan da burada kapı olacak. Kapıyı açıp gireceğiz. Buraları full cam çekeceğiz. Çekelim o zaman. Gri cam ama. Gri. Çok sıkıntılı gidiyoruz gerçekten. Ama bence bayağı da iyi ilerliyoruz. Şu camları teker teker koyuyoruz gençler. Eğilerek koyacağım çünkü eğilmeyince zıplayıp yanlış yerlere koyuyorsun. Çok büyük yer değil biliyorum ama bence yani şu anlık çok iyi bir yer yani. Daha bitmedi ki zaten yani. Daha bitmemiş yani. Ve gerçekten ev bitince yanlış yerleri koyuyorum. Onları en son kıracağım. Bitince gerçekten çok beğeneceğiniz bir ev. Arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle. Bunları koymak çok zor ya. Biz çoğu yeri yanlış koydum ha. Halen devam ediyorum. Arkadaşlar. Bir dakika videoyu durduruyorum. Tamamdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sokuk şey. Şimdi burayı yanlış kırdığımız her yeri teker teker böyle kıracağım. Abi bir sürü yer var. Çok uzun sürecek. Bu ince camları kurmak beni çok rahatsız ediyor arkadaşlar sizi. Böyle daha kolay yaparız abi. Biz mal mıyız ya? Öbür yeri de öyle çekseydik mal gibi uğraşmazdık. Yemin ederim malmışız. Ben malmışım.
Benim fikrim de o. Siz değil ama. Oh. Yaktır döktür yapıyoruz arkadaşlar. Bayağı da iyi yaktır döktür yapıyoruz. Bitti ya. Hemen cicik bitiriyorum. Öğrenince insan tabii. Öğrenince derken ben 6 senedir Minecraft oynuyorum. Ben niye öğrenince dedim? Allah Allah. Bilmiyorum hiç arkadaşlar. Oğlum ben niye yanlış yere koyuyorum? Sonunda döveceğim bu roskoplara sesleniyorum. Düzeltin onu koyarım şimdi. Oğlum yanlış yere koyuyorum. Öpün. Ben böyle oynarım. Ben eskiden oynarken bunu hep kasıyordu. Şu anda aynı kasıyor da. Biz para verip mal gibi kandırılmıyoruz. Biz hileli. Hadi bakayım. Biz de böyle bir delikanlıyız kardeş. Bize şu an kapı gerek. Kapı çok şaşırtıcı oldu değil mi? Kapı. Bu kapı bak. Bu kapıyı çok seviyorum ben. Bu ev uygun bir kapı ve bir de. Bence bayağı uygun bir kapı arkadaşlar. Şuraları ama camla örtmemiz gerek. Şurada şöyle bir problem çıktı. Evet. Buralar böyle açık kaldı ama olsun olsun olsun. Buraları da koyalım hızlıca. Buraları da yerleştirelim. Abicim gece olma. Geceyi sevmeyiz arkadaşlar biz. Kısa süredeydi ya. Kısa süre yaptık la villayı. Yerlerini, dekorasyonlarını, çatısını öbür bölümde yaparız. Bu bölümlük evin çoğunu yaptık zaten. Yani çok azı kaldı. Evet. Bu camları çekeceğim ve bitireceğim videoyu. Bence çok güzel bir villa olduğuna eminim arkadaşlar. Ev so villa oğlum, ben görünce bile şaşırıyorum yani. Sadece şurada bir şu küçük bir problem var ya. Burayı blok koyarak düzeltebiliriz. Burası açık kalıyor, biraz sıkıntı oldu. Bura. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu yan kanalımı da destekleyin. Öbür hesabımda 146 abone varsa burayı da 146 benim. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsiniz. Like yorumunuzu biliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.